Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Star Hediyesi. Ha. Evet. Senin adın neydi? Ben Star Hediyesi. Biraz komik de olabilirsin de o yüzden ben seni açayım da git. Dur ya. Beni açma. Neden? Süper Ender'de kaldın zaten. Açmamam gerekiyormuş ya sanki. O Star Hediyesi adı üstünde. Hiçbir şey anlamadım ya ondan. Böyle bir star hediyesi. Ee, merhaba, sen kimsin? Ben çocuksun. Hey, sen kimsin? Ben çocuk star hediyesiyim. Sen kimsin? Ben star hediyesi. Evet ama çocuk. Adın ne işte? Sen kimsin? Ay, kurtulamadım gitti. Oha, bir tane oldu. Ve içinden de Dynamite patladı. Güzel, gerçekten güzel. Arkadaşlar bir dakika on iki saniyede efsanevi patlatmışız. Oradan da Dynamite geldi. Gelir mi? Gelir. Oldu. <coughs> Evet arkadaşlar. Ya bu boş star hediyesiymiş. Gerçekten de boş çıktı işte. İlk öncelikle star hediyelerini açayım. Merhaba, sen kimdin? Ben Bay Star hediyesiydi. Önce, az önce beni açtın. Süper Ender olduğun için. Ay çok teşekkür ederim. Ne olursun bir destansı. Epic olursun. Yes. E olmadın. E olmadın. Kendi kendini açtı da gitti de gitti de bu da ya. Böyle baş tanesi olan. Evet arkadaşlar, burada yükselişi görüyorum. Yanlışlıkla ben.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şuradaki star hediyesini açasım geldi. Ee, ilk epikimiz. Buradan benden niye göndermezdim. Evet arkadaşlar, ödülü aldım. <laughs> Yanlışlıkla açmadan almak zorunda kalmıştım da. Yanlışlıkla öyle oldu. Evet arkadaşlar, bu star hediyesini açalım ya. Star nerede kaldım ha? Arkadaşlar star hediyelerini en sonunda açacağım ben gerçekten ama. Böyle arkadaşlar. Hmm, biz gizemli pasta, gizemli mi patlatmıştık? Ya da diğer videomda patlatmıştık. Evet arkadaşlar, bunları da aldık. Arkadaşlar en güzel karakterleri ve ben güç fallarını dağıtıyorum da. Arkadaşlar sadece star hediyesi kalmamış ama gerçekten. Ya. Arkadaşlar bir yerde bir tane ödül var. Onu kaçırmayayım. Kaçırsam geldi yerken dedim. Evet, star hediyesi. Ne olursun bana bir efsane ver. Ya yapma ya. Arkadaşlar evimizi aldım. Evet arkadaşlar. Evimizi aldım. Evimizi aldım. Evimizi aldım. Brock alacağım çünkü Brock'un silahı daha büyük.
Evet arkadaşlar, şöyle şunları da alıyorum, alıyorum. Daha da alamadım. Arkadaşlar alamıyorum. Alamıyorum ya. Bakın ben de böyle. Benden de bu kadar geliyor. Evet arkadaşlar, şöyle şu elmasımızı da aldım. Şurada altında da şey varmış. Al al al. Al. Evet arkadaşlar. Şu şeyden de aldık. Daha artık şunları alıyoruz yani. Evet arkadaşlar. Bak kutu reis. Bak bana çok güzel bir efsanevi gönderilmiş. Gerçekten en sondan efsanevi çıktı ve içinden de Frank çıkmaz. Evet arkadaşlar, benim bugünkü bu kadar video bu kadar da. Eğer sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.